Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle terk edilmiş A V M'ye geldik. Ee, hiç gelmedik. İçinde e, nelerin olduğunu bilmiyoruz. Yani olayın da aslında hiç bilmiyoruz. Bence bir girelim bakalım.
Bence
Şanslı çok rüzgar da var bugün.
sözümüz var zaten.
Aynen sözümüz vardı. Ama o kışkırtma videosunu atamamıştım biz. Yani silinmişti maalesef. Dikkatli girelim, flaşı da yakalım.
Güzel ben
Abi ben güvendim. Çeksene. Üste çıkalım mı? Nereden geliyorum de?
Ses geldi.
Odadan geliyor. Sürekli odadan geliyoruz abi. Sağ taraf.
Yürü! Bir şey söyleyeceğim bak, biz
Çok kötü.
az önce arkadan girdik ya.
Evet.
Bu sesi hep çıkartıyordu değil mi? Hadi rüzgar olsa tamam.
Başka bir şey bu.
Şimdi buradan girdik, yoktu, ayak seslerimizi duydular.
Bence şuradan azıcık ilerleyelim.
Başka bir şey bu.
Zaten kapıya yakın ya.
Ben vallahi bak korkuyorum.
Sen ne güzel dolaplar almış.
Oğlum Allah'ım sen yardım et.
Bismillah.
Dur bir dakika.
Ben buradan çıkamam. Çünkü su var.
Su olmasa da oğlum zaten çık çıkmam ben ondan.
Taş yok kontrol.
Gerizekalı.
Bana verin.
Ya orada bir şeyler yansıyor.
Oğlum. Hayır.
Bana verin bir şey. Taşlı bir şey ver, ben fırlatırım onu ta nereye. Şunu ver.
Çatıdan da geliyor.
Ya oğlum.
Çatıdan da sesler geliyor. Üçüncü kattan geliyor. Üçten. Ya bak hadi abi.
Bir şey yok değil mi?
O. Şu asansörün sol tarafındaki yerden geliyor. O da asansörün sol kısmından geliyor. Üçten geliyor, ikiden gelmiyor.
Burada harbiden birisi var galiba.
Ama üst katı nasıl çıkacaklar?
Ben <laughs> ya.
Merdivenler vardır illa.
Ya buradan.
Tal buradan çıkıyorlar. Selamun aleyküm. Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Kırmadan dökmeden her şeyi yapmak zorundayız. Sağ. İlerlesek kaldı.
Sana bak bir şey söyleyeyim mi? Beni öldürsünler, ben çıkmam sizin oraya.
Tamam. Şey çıkıyor mu?
Ben de çıkmam.
Odalara bakalım.
Ses gitgide yaklaşıyor, acaba yanımıza mı geliyor?
Abi. Gerçek söylüyorum yani. Acaba bir yerde var.
Kötü yani harbiden
Ara abi şeyden geliyor. Üçüncü kat asansör var ya şurada dik. Şu tarafından geliyor.
sol tarafından.
Yürüyen merdivenden geliyor. Sol tarafından.
Aynen.
Evet, ne yapacaksınız?
Bence artık dolanalım burayı.
Bir şey yapamayacağız abi bence.
Malum kaçarız yani bir yerden sonra.
Abi kötü. Ya benim ben sesi duydukça içime daha çok şey giriyor.
Oo.
Hiç yani hiç girme giresim yok.
Can güvenlik sıfır zaten.
Sen beni var ya burada affedersin ama neyse söyleme söyleme. Koyarsan buraya sansür konuşuyor.
Yaklaşıyor. Flash açsana da.
Tövbe estağfurullah.
Sen burada kal.
Beni yesin değil mi?
İzle geçsin.
Abi ben burada kalmam lazım.
Hiçbir şey gözükmüyor. Telefon flaşını da açalım.
Ben burada tek başıma kalmam. Ölürsek ölürüz yani. Sopa falan.
Ece'nin korkuya faydası yok yani.
Yaklaşıyor.
Yok. Ama şimdi adam olsa çıkardı. Ne bileyim başka bir şey.
Belki belki o da bizim gibi korkuyordur ha, olamaz mı?
Belki deli. Belki deli.
Erkek! Erkeğim benim.
Sanki şimdi ikiden geldi. Üçten geliyordu, ikiden geldi sanki az önce. Sağ tarafa geçti. Sağa geçti gerçekten sağa geçti.
Yaklaşıyor.
Yaklaşmıyor da sağ tarafa gibi bir şey geçti.
Gelin gelin gel.
Kötü ya.
Arkadaşlar.
Yani ne olduğunu gerçekten bilmiyoruz. İlk defa geldik zaten.
Sesler geliyor. Ben ölsem oradan girmem.
Ya gerçek söylüyorum, değişik bir şey yani. İnsan olsa belki çıkardı büyük ihtimalle de.
Kamer kameraman ya, yani o da korkuyor ama korkusundan ne diyor biliyor musun?
O da korkuyor. Cin... <laughs>
Yangın merdiveninden çıkar. Ya sen kafayı mı?
Şey de olabilir, cinli varlıklar da olabilir yani.
O zaman yangın merdiveninden çıkalım, ne diyorsunuz?
Ama iyice paslanmış orası.
Vallahi yıkılırsa bak her tarafımız kırılır.
Harbi. Oğlum ölürüz, ne yıkılması şey.
Zaten bak içeriden sesler geliyor. Daha da mı çok yaklaşalım seslere? İstiyorsa kim olduğunu mu çekelim?
Burası tuvalet mi acaba?
Buraya işiyorlar herhalde.
Bak orada cam var.
Siz bekleyin. Tamam mı? Ben hiç ses çıkarmadan gireceğim. Bir bakayım aynı sesler çıkacak. Bir şey var.
Ne?
Videoda da çektim, belki gözükürse.
Ne?
Böyle siper gibi bir şey yapmışlar.
Süpermen.
Yani siper dediğim yani nasıl desem ya.
Korumalık duvar gibi.
Böyle tahtaları böyle birleştirmişler, kutu gibi bir şey yapmışlar, anladın mı?
Vallahi. Hı?
İçinde midir acaba?
Bilmiyorum.
Gidip de bakmamak lazım.
O ne? Bak kitabı var.
Menü söylüyor.
Ulan yürü lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bak işte bak burasından bahsediyorum.
Burası başka bir yere açılıyor.
Bilmiyorum.
Bak. Neler dinliyor. Menü var. Restoran o zaman sonra.
Evet.
Ay sanki orada bir şey hareket ediyor gibi geldi. Şey hareket ettiriyorsun ya flash'ta. Yansıma oluyor.
Biz buradan amacımıza ulaşamayız. Ama fark ettiyseniz
Sesler kesildi.
sesler buradan gelmiyor.
Bak menü yazıyor.
Menü değil mi arkada? Ne varmış menüde?
Başlangıç şampanya falan var. Peynir tabağı. T L'leri yazmıyor. Bak yepyeni. Hayır.
T L'leri yazıyor oğlum.
Şu anda arkada yazmıyor. Sandviç.
sekiz, on, on iki.
Şu anda yani bir pizza on üç lira on iki lira değil tabii ki.
on dört lira. Pizzaya bak on dört lira.
<laughs> Zamanında abi.
Pizza şu an kırk liraya yerdir.
Zamanında böyle ana yemekler. Tavuk on üç lira. Bunlar Bunlar ne ben bilmiyorum. Bunlar tatlı galiba. Arkadan gidelim.
Hadi gel.
Fazla da uzatmayalım yani. Saate bakalım saat kaç?
Saat üç.
iki yüzü geçiyor.
Ee, burada durak yapmışlar. Yani merdivenleri burada. Burası da ama buradan da çıkmaya
Bir kere
çıkamazsın yani.
çıkmayacağım ya.
Ya çıkarsın oraya.
Çok yükselmiş ama. Bazı basamakları yok. Mesela oradan oraya çıkamazsın.
Çıkıyorsun.
Hayır buradan bak taşlar yanmış. Kesin buraya biri gelmiş.
Ben çıktım.
Değil mi?
Ben çıktım oradan.
Bak evet bak sağ basamak burada.
İşte
Bak.
Ben çıktım abi oradan.
bak orada da var. Çatıya çıkıyorsun orada.
Bak bu zaten kopuk bak.
Hı hı.
Tamam işte.
Komple kopuk. Oradan bir düşsen.
Şimdi iyice koparacaksın onu. Gel kanka.
Ya bana ne oğlum kafam.
Şimdi şey yapalım.
Orada da bir tane var.
Şş.
Bak oradan iniyor.
Gençler yine bu sefer bu sefer arkadan girelim.
Arkadan.
Şu an videoyu çekmemiştik ya oraya. Yine sessiz sessiz girelim. Bakalım aynı sesler geliyor mu? Eğer aynı sesler geliyorsa demek ki har aynı sesler geliyorsa demek ki artık yani rüzgardandır, anladın mı?
Arkadan zaten aynı yere çıkabilir.
Yani çünkü ben böyle bazen camları da böyle şey yapıyorum, gözetliyorum. Sen de yok yok sen işte camları falan gözetliyorum ben bazen.
Yoksa cini var.
Hani mesela birisi olsa inan yani şu an o da korkuyor, anladın mı? Bizi gözetliyordur yani. Ee, kameraman arkadaşımız yani ben videoyu baştan sona zaten bir kere daha izleyeceğim.
Yok. Demir bir şey yaptım.
Videoyu baştan sona bir kere daha izleyeceğim. İzlerken özellikle karanlık, özellikle karanlık çektiğimiz yerlere.
Diğer iki arkadaşımız da karantinada bu arada. Bak buradan buradan mı?
Evet, şimdi sessiz olun.
Buradan giriyor musun? Bak olay yeri inceleme.
Sessiz olun.
Buraya önce zaten polis saklanmış belli. Demek ki burada olay olmuş o kesin. Şu çarpmıyor mu?
O onun sesi değil. Kuvvetli bir şey çağırıyor. Siz burada durun. Tamam. Burada durun. Birisi çıkıp bakarsa tamam mı? Şuradan birisi çıkıp bakarsa bana seslenin. Sen burada bekle. Görkem benimle biraz gelsin, ben daha da ileri gideceğim. Bir şey olursa seslen, tamam mı?
Senden de mi kayıt başlasın?
Ha?
Senden de mi kayıt başlasın?
Başlatalım.
Başlatalım.
Niçin? Bunu da sen, bunu da bu çeksin o zaman.
Evet onu o çeksin. Biz de içerisini çekelim. Bu soğuk yani içerisi.
Başlat, tamam mı? Böyle yukarıyı falan çek. Birisi geldi mi direkt seslen bize.
Ne?
Gel.
Ben başlayayım çek. Başla başla.
Başlat başlat.
Gidiyorlar arkadaşlar.
Şu an hiç ses yok farkında mısın?
Yukarıdan bak.
Bizim sesimizi duyunca.
Ses yukarıdan kesin yukarıdan. Buradan geliyor, bu taraftan geliyor.
Evet, Doğukan yukarıdan ses geliyor diyor.
O ses oradaki şeyden geldi arkadaş. İşte şurada bir tane sallanan kablo gibi bir şey var. Ondan geldi ses.
Run. Evet arkadaşlar.
O ses geldi mi? Burada salon var demedi mi lan?
Oğlum bir şey,
Burada salon var demedi mi?
bir şey soracağım.
Demedi.
Sen konuşmadın mı az önce?
Hayır.
Az önce sen mi konuştun?
Ben ben arkadaşlar burada kablo gibi bir şey var falan demedim.
Sen konuştun mu?
Oğlum.
Allah belanı versin mi dedi o zaman?
Oğlum Allah belanı vermesin. Çok korktuk.
Genç bir adam sesine benzettim.
Evet, adam sesine bir de sanki birkaç kişi.
Değil mi? Evet. Burada bir salon var dedi galiba.
Evet.
Ben öyle bir şey demedim ben.
Ay, ama burada kelimesini kullandı yani.
Ben işte buradaki şeyden dedim.
Ay.
Kablo gibi şeyden geldi sesine.
Kanka
Gördünüz mü bir şey?
Ya görmedik de.
gidecektik, ses duyduk.
Bak. Bak nasıl oldu bak biliyor musun? Şimdi şey, ben dedim ya bir sessiz olalım, bir arkadan girelim bakalım bizim sesimizi duymazsa şey yapacak mı?
Yoktu ama ses yok.
İşte ses yoktu, anladın mı?
Ben siz girerken bir kere duydum. O da T yukarıdan geldi. Hani benim
Ha, ilk de ses yoktu.
Gerçekten ben çıkışı düşünüyordum yani. Nasıl çıkacaktık yani.
bir an koşmaya başladım. Ben de dedim herhalde adam gördü.
Ulan siz de var ya be, siz de var ya beni bırakıp gittiniz anasını satayım.
Burada bir salon var dedi.
Bu koştu, ben bekledim biraz, seni bekledim.
Düşenin dostu olmaz demişler.
Ben bir daha gidelim.
Abi ben var ya oraya girerken ne hayal ediyordum biliyor musun? Buradan üçümüz motosiklete binip gitmeye hayal ediyordum.
<laughs> Nasıl kaçarken mesela nasıl kaçacağız?
Ne yapalım bak biliyor musun? Ne yapalım bak biliyor musun? Hepimiz beraber girelim sessiz sessiz. Sesler geliyor zaten, kapı direkt karşımıza. Oradan çıkar gideriz. Bari bunu yapalım.
Bağıralım baştan bir girip. Bakalım sesler geliyor mu?
Bağırmayacağız. Bağırmayalım.
Ama içeri girdiğimizde gelmiyordu ses.
Tamam o zaman. O zaman şey yapalım. Biraz daha girelim. Az önceki gibi, tamam mı? Sesin tam böyle duyulacağı şekilde bir ses çıkartalım bakalım sesler yükselecek mi?
Dokan kalsın mı?
Doğukan da gelsin. Sen kapat bu kamerayı.
Heyecanlı.
Şimdi bekleyelim. on saniye sonra bir ses çıkartalım. Ses çıkarmıyor. Çok yakından ses geliyor. Ne yapalım? Gidelim mi? Hurra! Yürü! Yürü! <laughs> Oh.
Ben çamura battım.
Ben orada kaydım ya.
Evet arkadaşlar.
Aynen ben de kaydım.
Böyle böyle oldu.
Evet arkadaşlar.
İyiydi ama bayağı iyi korktuk. Kalbim duracak gibi hissettim. Kalp krizi.
Telefon sende değil mi?
Kalp krizi geçirecek gibi hissettim. Neyse ki atlattık yani bu videoyu da.
Çok fazla gösteremedik ama.
Evet. Arkadaşlar, eğer buna otuz like gelirse yüz katına çıkacağız.
Çok gösteremedik çünkü biraz tehlikeli olduğunu düşündük yani.
Canımız pahasına. Evet. Can sağlığımız falan hiçbir şeyimiz yok.
Yani her şey olabilir. Cinayet, tecavüz, her şey olabilir yani.
Zaten orada
İçkici, cinayet.
kanka şeyde var, e, polislerin çevirdiği bant var ya, onlarda va- e, vardı.
Evet.
Eğer otuz like gelirse, aynen otuz like gelirse ikinci ve üçüncü katına çıkacağız.
Yani demek ki burada bir olay oldu.
Yani o yıkık şeylerden. Hepinizi seviyoruz.